Tamam canım tamam. Ha, kızlar burada aynen. Yok annen odasında uyuyor. Hala. Tamam sen bir şey olursa haber ver bize olur mu? Haber bekliyoruz biz senden. Bay bay.
Gülistan ne haldeymiş?
İyi, Nazif'in başında.
Allah'ın izniyle sağ salim bir iyileşse.
Ama aksini düşünmek bile istemiyorum Nurgül abla.
Öyle o deli deli böyle sevinmelerini düşündükçe kötü oluyorum ben.
Ne oldu? Kötü bir haber yok inşallah.
Yok yok hayır abi stabil de biraz sinirlerimiz boşaldı yani iyi bir şey duyana kadar. Biraz böyle olacak herhalde.
Yavrum yıllardır bugünü bekliyordu. Öyle gözü de arkada kala kala gitti. Hani malum olmuş gibi.
Keşke o toplantıya gitmeseydim ya. Keşke ben de onlarla birlikte gitseydim oraya.
Abi kim nereden bilecekti böyle bir şeyin olacak? Kimin aklına gelir ya? Annem nasıl?
İyi, uyuyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Allah korusun. Öğrenmesin. Kahrolur.
Yok ağzından yel alsın Nurgül abla. Ha, İnşallah annem fark etmeden Nazif sağ salim bir çıksın hastaneden. Bu olay hiç yaşanmamış olsun hayatımızda. Ha, ben başka bir şey istemiyorum. Hayır düşündükçe yani annem Nazif'in şu anda onun yüzünden hastanede can çekiştiğini öğrenirse siz düşünebiliyor musunuz?
Ne? Ni- niye Nazif hastanede? Söylesenize bir şey. Niye Nazif hastanede? Ne oldu Nazif'e? Ne yaptım ben?
Hayatım sen ne çabuk uyanmışsın böyle.
Garip ne oldu Nazif'e? Ne oldu Nazif'e? Söylesenize. Ya niye hayalet görmüş gibi bakıyorsunuz?
Senlik bir olay değil hayatım.
Yumuşatmaya çalıştığınıza göre, söylememeye çalıştığınıza göre benlik bir şey. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kızım ne oldu?
Nazif bir kaza geçirmiş, hastaneye kaldırmışlar.
Ne kazası? Ne, ne? Ben ne halt ettim bilmek istiyorum. Benim bilmek hakkım.
Hayatım seninle bir ilgisi yok.
Nazife ne olduğunu bana söyleyeceksin Garip. Bana söz verdin. El ele yürüyeceğiz dedin. Söyleyeceksin, söyle.
Peki. Nazif'le birlikte bir yere gitmiştiniz hani kütüphane bakmaya. Nazif orada bir odada kilitli kalmış. Sonra orada yangın çıkmış. Nazif de odada kalmış. Kaçamamış odadan dışarı.
İyi mi?
Hastanede.
Yapıyorum artık ben ne yapıyorum artık ben ne yapıyorum artık.
Anne dumanlardan etkilenmiş sadece. Hemen müdahale etmişler zaten.
Hayatım yapma canım yapma bak. Hay
Madem iyi o zaman niye beni hastaneye götürmüyorsunuz? Yalan söylüyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Benim yüzümden bir insan ölüyor.
Hayatım, hayatım bak o aslan gibi çocuk, aslan gibi çocuk kendine gelecektir. Hem bak şimdi birazdan oğlanlar telefon açacaklar. Nazif kendine geldi diyecekler. Göreceksin. Gel bakayım sen. Gel hayatım. Gel şuraya otur. Gel bebeğim. Gel. Gel canım. Otur sen şuraya. Otur. Otur biraz sakinleş. Bak şu ilacını al bir. Al şu ilacını bir şunu. Al.
İstemiyorum ilaç falan. Tek yaptığı beni uyutmak. Ben, ben Nazif'e gitmek istiyorum. Götürmeyeceksen çık dışarı. Sen de çık dışarı. Çık hadi gel hadi çıkın dışarı.
Hayat, hayat.
Çık lütfen. Çık artık. Kimse de gelmesin buraya. Kimse, hiç kimse istemiyorum. Kimse istemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum. Hiç kimseyi. Ay bu kafa, bu kafa. Aptal kafa. Ah, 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 ah.
Anne. Anne.
Uyanmadı değil mi?
Uyanacak anne. Uyanacak, merak etme. Nazife hiçbir şey olmayacak anne. Ben buraya gelirken aradım, odasına almışlar. Tamam mı? Ne olur korkma. Ona hiçbir şey olmayacak.
Artık hepiniz tehlikedesiniz. Hepiniz. Ben çocuklarımı her şeye karşı düşündüğüm için Allah'a kızdırdım. Kibrim gücüne gitti. Ben seni onların başına tehlike yapayım da gör bakalım Esma Sultan dedi.
Bu bir kaza. Görünmez bir kaza, tamam mı? Ne olur, ne olur gözünü seveyim, kendine bu kadar yüklenme anne. Ne olur. Ne olur.
Affedin beni. Affedin. Bu kadar güçsüzleşerek, bu kadar sizi üzerek gittiğim için affedin. Keşke anılarınızdan bu günleri silebilsem. Keşke silebilsem. Sile...
Hayır anne. Sen sultansın. Sen Esma Sultansın. Benim bu hayatta gördüğüm en güçlü kadınsın anne. Tamam mı?
Tamam mı?
Şey, bal kaymak. Bir şey ister misin?
Sen var ya. Allah'ım. Ama işte şu. Ben diyorum ki biz acaba bu gece <clears throat> şöyle güzel bir kutlama mı yapsak hani erkek erkeğe böyle bir hani dün gümbürtüye gitti biraz da.
Bence de.
Değil mi?
Ben de diyorum ki niye acaba bu kutlamalar hep böyle erkek erkeğe yapılıyor?
Hı.
Niye biz dahil olamıyoruz, hep beraber yapamıyoruz?
Çünkü benimle yeterince alay edemediler. Bırak eğlensin çocuklar ya.
Nasıl biliyor?
Çocuklar. Görüyorsun değil mi? Hemen nasıl havaya giriyor var çocuklar. Sen var ya sen. Senin bıyıklı sinsi.
Ay, bıyıklısın
Osman yemin ediyorum senin bunlarla işin o kadar zor ki.
Sen var ya.
Alıştım ben ya.
Bıyıklı sinsi. Seni yani saman altından su yürüten.
Garip abi. Ne oldu?
Esma.
Ne olmuş? Nasıl ya?
Bunu da size göndermiş.
Ne o ya?
Mektup mu ne?
Benim güzel çocuklarım. Gecenin bütün keyfini sabah boğazınıza dizeceğim, affedin beni. Dün her birinizi ayrı ayrı izledim. İçime çektim. Şükrettim. Her birinizin ağız tadı, sağlığı, keyfi yerinde. Hepiniz artık tek yürek olmayı başardınız. Sizlerle ilgili en ufak bir kaygım kalmadı. Gönlüm, kafam rahat. Hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum. Sizin de içiniz rahat olsun. Beni aramayın. Deyin ki annem tatile gitti ya da Murat gibi başka bir şehre, başka bir ülkeye gitti. Sakın üzülmeyin. İnanın ben böyle daha huzurluyum. Anneler çocuklarına bakar. Onları tehlikelerden korur. Çocukları tarafından bakılmazlar ki. Merak etmeyin. Bana çok iyi bakacakları bir yerdeyim. Hepinizden de tek tek razıyım. Ben dünyanın en şanslı annesiyim, bunu unutmayın. Bana haklarınızı helal edin. Hepiniz birbirinize ve Allah'a emanet olun. Garip de size emanetimdir. Onu da sakın yalnız bırakmayın. İzin verin. Ben sizin gönüllerinizdeki Esma Sultan olarak bir yerlerde hayatıma devam edeyim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.